Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomu bekliyorum. Bu iş için cezve de kullanabilirsiniz. Daha sonra bu tarafa alıyorum. Ee, buradaki arkadaşlar, yeni bir videomuzda daha karşınızdayız. Bugün sizlerle latte ve latte macchiato yapacağız. Aslında iki ayrı video çekebilirdim ama bana çok gerekli gelmedi. Ben sadece latte macchiato'yu yapacağım önce, daha sonra onu latte'ye çevireceğim, göreceksiniz. E, latte süt demek temelde. Bize süt lazım. E, latte, latte macchiato ve cappuccino. Cappuccino için de ayrı bir video çekeceğim. Çünkü orada köpürtmeyle alakalı bazı bilgiler vereceğim. E, latte ve latte macchiato'nun temelde farkı ne olacak, ne, de, ne diyecek olursanız, latte macchiato'da macchiato benek demek. E, aslında macchiato nedir? Espresso'nun üzerine süt köpüğü koyarsınız ve macchiato olur. E, bunu da yapabiliriz belki ileride. Şimdi ise latte macchiato yapacağız. Latte macchiato dediğimizde yine koskoca bir sütün ortasında bir miktar kahve gözükecek. O kahvenin üzerinde köpük olacak. Dolayısıyla bol sütlü bir macchiato yapmış olacağız. Daha sonra kaşıkla içerisindeki kahveyi karıştırarak onu latte'ye çevireceğiz. Evet arkadaşlar. Sütümüzü alıyoruz. Sütümüzün kapağını açıyorum. Sizin için süt açtım bu arada. Bunu ısınmış zaten. Demin açmıştım. Ee, buhar konumuna getirdim. Daha sonra böyle bir malzemem var. Bakmayın içindeki süt kirli gibi gözüküyor ama demin doldurdum. Konuşurken yanlış birkaç kelime söyledim. Boşalttım filan. Şimdi bir daha dolduruyorum. O yüzden temiz aslında yani. Yanlış anlamayın. Ee, ne kadar süt koydun diyecek olursanız yaklaşık şuraya kadar. Bu neye denk geliyor? Bunun üzerindeki rakamlar da okunmuyor. üç yüz, yüz, yüz elli cc. Ama ortası olduğuna göre yüz elli cc diye düşünüyorum. Bakın buyurun. Burada. Şimdi köpüğümüz ısındı. Cihaz burada. Bunu bu tarafa alıyorum. Önce bir boş köpük vereyim. İçerisinde herhangi bir mikrop bir şey varsa belki e, basınçlı su biraz kırar. Şöyle vereyim. Havasını alalım bir. Kapatalım. Sonra tekrar biraz ısındıralım bunu. Şimdi tekrar ısınacak. Bu arada bahsettiğim gibi latte ve latte macchiato'yu beraber yapacağız. Bu bardağa koyacağım. Latte macchiato olduğunu görün diye. Bu sütü şu anda bu videoda bol miktarda köpürteceğim. Üzerinde çok e, yani şu miktarda civarında bir köpük yapmam lazım. Yapamazsam yapamamış olacağım. Bunun içinde püf noktası. Şimdi açtığımda çok gürültü olacak. Belki duyamazsınız. Bu aletin ucunu, uç miktar ucunu sadece e, sütümün üstüne değdireceğim. Bol miktarda köpük için. Önce bir miktar batıracağım şuraya kadar filan. Isıtacağım bir miktar. Çok az. Sonra dışarı çıkartıp dışarıdan köpürterek gideceğim. Yani şu. Bakın sokuyorum bayağı. Neredeyse hiç hepsini soktum. Açıyorum. Sütün bir miktar ısınmasını bekliyorum. Bu iş için cezve de kullanabilirsiniz. Sonra üstüne alıyorum. Bakın böyle bir öpücük gibi bir ses geliyor. Bu limitte devam ediyorum. Bu sesi alarak devam ediyorum. Bir alıyorum bir almıyorum böyle.
Burada bir limit var. Kaynarken böyle bir buhar atıyor. Onu aslında görmemek lazım ama ben genelde e, tutturamadan görebiliyorum. Bakın iyice köpürtüyorum. Süt üste kadar geldi. Kapatıyorum. O hafiften kaynama sesini duydum. Hemen bunu bozmadan, şurası kurumadan bir kurulayım mutlaka. Çünkü kurudu mu çıkması çok zor oluyor. Daha sonra bu tarafa alıyorum. Ee, burada keşke hazır tutsaydım. Çünkü köpüğü şimdi bunun yavaş yavaş gidiyor. Hemen buraya yaklaşık iki doz espresso koyuyorum. Americano'da yaptığımız gibi. İzleyen arkadaşlar bilir, izlemeyenler de izleyebilir. Americano'da anlattım. Şu an biraz hızlı hareket etmeye çalışıyorum. Çünkü köpüğü gidecek. Şöyle etrafındaki kahveleri bir toparlayıp inceden bastırıyorum. Podumu yerleştiriyorum. Açıyorum. Hemen altına e, fincanımı koy, e, ne bu? Çay bardağımı koyuyorum. Daha sonra burayı bakın dolduruyoruz. Köpüğünü de veriyorum. Bayağı sağlam güzel köpük aldık. Bunun için, şu iş için e, çay bardağı kullanıyorum ya, siz karton bardak vesaire de kullanabilirsiniz. Böyle acayip fena köpüklü bir şey oldu yani şu anda. Bu yaptığımız latte macchiato bu arada. Espressoyu tek dozda alabilirsiniz. Ee, bunu böyle bu kadar çalıştırıyorum. Alıyorum. Şimdi püf noktası, mümkün olduğunca ince bir noktadan, ortasından ve ince bir noktadan kahveyi boşaltmaya çalışmak. Latte macchiato. Espresso, üzerinde çılgınca bir köpük, altında süt ve üzerinde de gördüğünüz gibi macchiato. Leke. Buyurun, leke burada. Evet, artık tabii bu köpüğü ben biraz abarttım. Siz daha az da yapabilirsiniz. Biraz görsel olsun diye şimdi e, videoya yönelik yaptım ben bunu. O ucu, ucuna tutuyoruz ya e, cihazı. Onu böyle birazcık daha içine sokarsanız, yani şu şurayı, köpüğü birazcık daha az olacaktır. Şimdi bunu latte'ye çeviriyorum. Latte'de bu kadar köpük olmaz. Yani latte'nin köpüğü şöyle falan olması lazım. Birazcık daha az köpük yapacaksınız. Sokuyorum içine kaşığı. Şöyle bir karıştırıyorum. Çıkartıyorum. Buyurun latte. Bu videomu benimle birlikte izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.